Herkese merhaba arkadaşlar. Hamster Kombat kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar Hamster'da bir gelişme oldu. on bir level geldi. Şöyle gösterelim. Bakın on bir level. Ee, şöyle. Creator. Şu an dört kişi de var sadece. dört nokta iki milyonda saatlik hızları var. Yani bu e, bence kötü oldu. Evet, günün kombosu da gelecek arkadaşlar bugün. Ee, şu an ben dokuz levelim. on levele kasacağım. Yani başladık bir kere. Bunu yapacağız arkadaşlar ama e, yani on bir level demek ki biraz daha listelemeye var. Bu üzücü bir haber oldu. Bazı insanlar da bunun e, listelenmeyeceğini <clears throat> bu şekilde işte YouTube videolarıyla, Telegram'la, Twitter'la vesaire Hamster'ın para kazandığını düşünüyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bekliyorum. Gerçekten ben bunu beklemiyordum yani on bir. <clears throat> Belki de ilerleyen zamanlarda on ikiyi çıkaracaklar. Şu an dört kişi de var. Crypto Vale, işte Aslan Simgesi, Kri ve N T. Bu dört kişi de var arkadaşlar. Günün kombosu üç saati kalmış. Günlük şifre paylaşıldı. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. kırk beş tane de arkadaşım var. Şu an iki nokta yirmi bir milyon yüz kırk dört milyonda hamster'la devam ediyoruz. Yani on bire kasamayız tabii ki. O çok zor ama en azından bir milyarlık şu Lord olmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ee, videonun altında biraz e, kötü bir haber oldu hamster için. Sizin bu konudaki görüşleriniz nelerdir? Yazabilirsiniz dostlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.